Özel okullarla ilgili yarın belki bunun haberi yapılabilir. Bakın branş öğretmenleri diyor 17.000 TL 17.000'e çalışıyor diyor. Okullar, özel okullar büyük bu kadar para alıyor ama diğer taraftan öğretmene verdiği para İzmir koşullarında mesela diyor 17.000'e çalışan branş öğretmenleri var diyor. Bir de bu adaletsizliğe bakmak gerekir. Şimdi geldik Boeing'e bakacağız. 737 MAX 9. Yani ya bu uçağa binseydik, ya o uçak düşseydi, ya ölseydik, ya bir yakınımızın başına bir şey gelseydi Boeing bunun hesabını nasıl verecekti?
Uçağın kapısı koptu, şirketten üretim hatası itirafı geldi. Boeing 737 MAX 9 tipi yolcu uçağı 174 yolcuyla Portland'tan Kaliforniya eyaletindeki Ontario'ya gidiyordu. Basınç düştü, 13.000 metre yükseklikte uçağın kapısı koptu. Olayda şans eseri yaralanan olmadı. Kapı panellerinde gevşek sıkılmamış parçalar bulundu. Şirket hakkında soruşturma başlatıldı. Uçaklar sorunlar çözülünceye dek uçuştan çekildi. İddiaların ardından Boeing hatalı olduğunu kabul etti. Boeing üst yöneticisi Dave Calhoun şirketin hatasını kabul ettiğini söyledi. Calhoun, bu duruma ilk olarak hatamızı kabul ederek yaklaşacağız. Yaklaşımımız her adımda %100 şeffaflık sağlayacak şekilde olacak ifadelerini kullandı.
Anketlere bakıyoruz. Ayda 3504 lira ile geçinilebilir mi dedik. %50 mümkün değil demiş. Kim bu mucizeyi başaran diye sorduğunuzda Nazmiye Hanım. Osmaniye'de yaşayan Nazmiye Hanım'dı. Ve geldik X'teki soru, muhalefeti sorduk. Yerel seçimler yaklaşırken muhalefet cephesini nasıl özetlersiniz dedik. %56. Bunlardan bir şey olmaz. Bakın muhalefet yetkilileri sadece 2,5-3 ayınız kaldı. Nasıl toparlayabileceksiniz Türkiye muhalefetini bilmiyorum. Belki de toparlamaya gerek yok. Millet sandık başında toplumsal bir ittifak veya güç birliği sağlayacak. Onu da zaman gösterecek. Kısa bir aramız var.